Evet abi, bu seferki maceramızda Payback iki para hilesini inceliyoruz. on bir yaşında bir yeğenim var, o istemişti. E, araştırdım, buldum. Şimdi nasıl yükleriz ona bakacağız. Demeye başlamadan önce A P K dosyası nedir ona bir bakalım. E, açılımı Android Package Kit, yani Android paket kiti. Android'de uygulamaları dağıtmak ve yüklemek için kullanılan dosyalar Windows'taki exe'lere benziyor. Kurulum exe'leri gibi. Evet, indirme linklerini falan video açıklamasına yazacağım. Şu adrese gideceğiz. Karşınıza Dropbox'ın sayfası çıkacak. Şu decline diyelim. Şuna da çarpıya basıp kapatalım. Şuradan download'a tıklıyoruz. Buradan üyelik falan gerek e, olmanıza gerek yok. Şuradan or continue with download only seçerseniz indirme başlayacaktır. Nereye kaydedeyim diye soruyor. Ben masa üstüne kaydet diyelim. Evet, indirme tamamlandıktan sonra devam edeceğiz. Emülatör olarak yine BlueStacks'ı kullanıyorum. Ee, bunun nasıl kurulduğunu, e, nasıl ayarlandığını daha önceden anlatmıştım. E, merak edip bakmak isterseniz video açıklamasında linki var. Oradan bakarak yapabilirsiniz. İndirdiğimiz Payback A P K dosyasını çok kolay bir şekilde tutup sürükleyip e, BlueStacks'ın içine bırakıyoruz. Ve yüklemeye başlıyor. Çok kısa sürüyor zaten yüklemesi. Hemen yükleniyor. Tıklayıp çalıştıralım. Şimdi ayarlardan şu müziği susturacağım. Kafa ütülemesin. Ee, şöyle yapalım. Ve Speed Units dediği de hız göstergeleri milde kalıyor. Onu kilometreye çekersek daha iyi olur. Bizim sistemde göstersin. Ondan sonra şuradan Customize dediğimiz zaman Weapons'a mesela. Bakın şurada tıkladığımız zaman sonsuz coin'imiz var diyor. Yani sonsuz paramız var. Yani e, hile çalışıyor. Şuradan mesela bir şeyler alalım. Bakın hiç eksilmiyor, görüyorsunuz değil mi? Şuradan bir de mesela oyunu başlatalım, herhangi bir şey. Evet, tuşları nasıl ayarlayacağız derseniz bunu daha önceden göstermiştim. Ee, bir önceki e, Android videosunda. Onun da linkini video açıklamasına paylaşıyorum. Oradan bakarak yaparsınız. Yine bir göstereyim. Şuradan gelip e, oyun kontrollerine geleceksiniz. Kontrol editörünü açacaksınız. Buradan mesela şunu W yapalım. Bunu S yapalım. Bunu A. Bunu da D. Ateş etmeyi de space yaparsak, boşluk tuşu yani. Kaydet diyelim. Namluyu da sol mouse butonuna basılı tutarak şey yapabiliyorsunuz, oynattırabiliyorsunuz. Hatta öyle daha kolay gidiyor gibi. Bir tane çakalım şunu. Evet, bu şekilde de tuşları ayarlayabiliyorsunuz. Oyunda yalnız hileli olduğu için e, çevrim içi multiplayer, yani çoklu oyuncu olayına giremiyorsunuz. O aklınızda olsun. Gir dediğiniz zaman bağlanmıyor. Onun dışında diğer modları gördüğüm kadarıyla sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Kendi başınıza bilgisayara karşı oynayabilirsiniz yani. Evet, şimdilik göstereceklerim bu kadar. Beğendiyseniz lütfen videoyu like edin ve kanala üye olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.